Musa isminin anlamını biliyor musunuz? Düşündüğünüzden çok daha ilginç. Musa, köklü ve zengin bir tarihe sahip bir isim. İbranice Moşe isminden geliyor ve anlamı sudan çıkarılmış demek. Harika değil mi? Arap ve İslam kültürlerinde Musa, Hz. Musa'nın ismi olduğu için çok önemli bir yere sahip. Efsanevi bir isim desek yeridir. İster bebeğiniz için bir isim arıyor olun, ister sadece merak ediyor olun, Musa her zaman anlamlı ve güzel bir seçim olarak öne çıkıyor. Orta Doğu'dan Afrika'ya ve ötesine, dünyanın birçok yerinde kullanılıyor. Ayrıca hem benzersiz hem de tanıdık bir havası var. Yani bir daha Musa ismini duyduğunuzda, bunun sadece bir isim değil, bir hikaye olduğunu bileceksiniz. Oldukça etkileyici, değil mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla ilginç isim hikayesi için beğenin ve abone olun.